Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için patatesli omlet videosu hazırladım. Umarım izlerken büyük keyifle izlersiniz. Ben altı kişilik omlet hazırlıyorum. Bunun için altı tane patatesi minik küpler halinde doğruyorum. Minik minik doğramaya özen gösterin. Çok daha güzel oluyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Evet, bütün patateslerimi doğradım. Şimdi kızdırmış olduğum yağın içerisine bırakıyorum patateslerimi ve patateslerimi güzelce kızartıyorum. Patateslerim gayet güzel bir şekilde kızardı. Şimdi fazla yağını bıraksın diyerekten havlu kağıt üzerine çekiyorum ve bütün patateslerimi kızartacağım bu şekilde. dört tane yumurtamı geniş bir kasenin içerisine aldım bu şekilde. Şimdi güzelce çırpıyorum yumurtalarımı. İçerisine bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber ve birazcık da karabiber çekiyorum. Ve bunları da güzelce çırpıyorum şimdi. Kızartmış olduğum patateslerimi bu karışımın içerisine alıyorum. Ve güzelce karıştırıyorum. Az sıvı yağ koymuş olduğum tavaya bu karışımı alıyorum. Evet, ve üzerini düzeltiyorum bu şekilde. Üzerine azıcık da kaşar peyniri rendesi serpiştiriyorum. Ve kapağı kapalı olarak, birazcık da ocağın altı kısık olarak, e, pişirmeye bırakıyorum. Evet, bu şekilde. Şimdi kızarıncaya kadar ocakta pişireceğim. Evet, şimdi omletimin tek tarafı pişti. Şu şekilde kendime çeviriyorum. Şimdi tavamı birazcık sallıyorum ve diğer kapakla omletimi ters çeviriyorum. Bu işi bir kapakla da başka bir tavada kullanabilirsiniz. İlla bu şekilde çift tava kullanmak zorunda değilsiniz. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel kızardı. Şimdi öbür tarafı da pişinceye kadar kapağı kapalı olarak kısık ateşte pişireceğim. Omletimin diğer tarafı da gayet güzel bir şekilde pişti. Şimdi servis tabağıma alıyorum. Omletimi soğutmadan hemen dilimliyorum. E, bu ölçü sekiz kişiye de yeterli gelir aslında. Ben porsiyonları biraz büyük tuttuğum için altı kişilik bu şekilde dilimliyorum. Ve servis tabağıma alıyorum.
Evet, gördüğünüz gibi benim patatesli omletim şu an servis hazır. Yapacak olanlara kolay gelsin, afiyet olsun.